Bu ölümlü dünyada yaşa yaşa sonunda toprak. Tabii benim de gireceğim yer orası. Ama kimseye kahpelik etmeden gireceğim. Sen de artık doğruları bir cezayir. Biz de kadına kurşun sıkılmaz. Ben... ...besmele sizi... ...Vedat'ı vursun diye tuttuydum. Leyla'nın orada olduğundan haberim yoktu. Eğer bilseydim... ...ne yapar eder... ...o namussuzu oradan geri çekerdim. Adamlarını niye Erman'ın adamları gibi giydirdin? Sen... ...masadakiler... ...şahsi husumetleri yüzünden... ...kimseyi öldüremez dediydin ya. Eğer Vedat öyleydi... ...bütün suç Erman'ın üstüne kalacaktı. Leyla'nın vurulduğu günü çok iyi hatırlıyorum. Yanıma gelip gözümün içine baka baka geçmiş olsun dedim. O gün bugündür de bu yalanı devam ettiriyorsun. Sana yalan söylemedim Cezayir. Korkup sustum. Ama sana asla ihanet etmedim. Hazir, seni öldürmemi istedi benden. Kabul etmeyince de kızımı kullandı. Benim haberim olmadan beni korumak için ne yaptıysa yaptı. Ama Berfin'imin bir suçu yok. Bir kibrit çektin. Kocaman bir yangına dönüştü. Kimse de söndüremedi. Eğer bugün hayattaysan dua et. Leyla yaşıyor. Onun yüzü hürmetine hayattasın. Bu yarayı hatırla. Her baktığında hatırla Cancal'a ki aynı yanlışı bir daha kimseye yapma. Zahir seni öldürmedi. Ama ben affetmem. Ben affetmem. Berfin ve ben senin yokluğuna nasıl alışacağız babacığım? Hı? Ama merak etme, kızına çok iyi bakacağım. Yetişemedim. Yetişemedim. Baba. Cezayir onu vurmuş. Benim aşkım. Yetişemedim. Yetişemedim. Baba. Berfin Hanım yaşıyor. Nasıl yaşıyor ya? Ambulans çağır.